Arkadaşlar selam. Bu videomuzda sağlıktaki öne çıkan tıp fakülteleri, diş hekimlikleri ve eczacılık fakültelerinden bahsedeceğim. Sıralamaları nasıl olur, benim beklentim nasıl? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar geçen sene zaten biliyorsunuz tıp fakültelerinin puanı çok ciddi bir şekilde düştü. Anadolu'daki üniversitelerde beş bin, altı bin gibi düşüşler yaşandı. otuz binlere, otuz binin dışına otuz bir bin, otuz iki bine kadar geriledi diyebiliriz. Şimdi bu sene nasıl olur diyeceksiniz. Şöyle bir durum var. Yaklaşık üç yıldır, dört yıldır düzenli olarak sekiz yüz, bin, bin, bin civarı hep tıp kontenjanı açılıyordu. Bu da otomatikman her yıl tıp kontenjanı açıldığı için, büyük şehirlerde özel okullarda tıp kontenjanı açıldığı için hep bin, iki bin, bin, iki bin geri gidiyordu tıp fakülteleri. Yıllardır böyle, neredeyse beş yıldır bu iş böyle olmuş durumda. Ekstradan geçen sene doktorlara yapılan kötü muameleler, şunlar bunlar birazcık öğrencinin tıp tercihini geri çevirmişti. Peki şimdi bu yıl ne olur diyorsunuz? Şimdi bu yıl bir kere ekstra tıp kontenjanı neredeyse devlette hiç açılmadı. Şöyle notlarıma bakıyorum. Milli Savunma Bakanlığı artı otuz dört vermiş. Amasya artı yirmi, Kırklareli artı on. Bir de Mardin'e yeni üniversite açılmış kırk, bir de Kastamonu'da on kontenjan var. Neredeyse devlette yüz kontenjan açılmış. Düşen okullar da vardı. Onları da saymıyorum. Yani şöyle düşünebiliriz. Devlette öyle ultra bir tıp kontenjanı arttırımı yok. Bir kere bu zaten tıpların puanlarının geriye gidişini bir nebze durduracaktır. Bu birinci etken. İki, doktorların maaşına ciddi bir iyileştirme yapılmış durumda. Şu an hani yeni mezun bir doktor, yani pratisyen hekim dediğimiz doktor otuz beş kırk bin, hatta yeni zamlarla beraber belki kırk beş elli bin civarı maaşlar alıyor ve garanti atama var. Bu durum ve ülkenin içinde olduğu ekonomik sıkıntı bence tıp sıralamalarının geriye gitmesini durduracaktır. Yani tıp sıralamaları hatta bana kalırsa yukarı, biraz yukarı da çıkabilir ama benzer yerlerde gelecektir. Yani geçen seneki gibi keskin bir şekilde beş bin sıralar, dört bin sıralar, altı bin sıralar gibi düşüşler ben beklemiyorum. Maksimum bin düşer, bin artar diye düşünüyorum. Artan yerler de olacaktır. Birazcık düşen yerler de olacaktır ama geçen seneki gibi korkunç düş-, düşüşler beklemeyin. Yani şunu kafanızdan çıkarın. kırk bindeki bir çocuk tıpa gidebilir mi? Bence ya Milli Savunma Bakanlığı'nı falan saymıyorum ama gidemez. Hani devlet tıpları o noktaya gelmeyecektir diye düşünüyorum. Hem kontenjan açılmaması hem hayat pahalılığı öğrenciyi birazcık garantiye itiyor. Dolayısıyla tıp fakülteleri bence geçen sene gibi yerinde sayacaktır. Belki bir belli noktalarda yükseliş, belli noktalarda da düşüş olacaktır. Şimdi burada tabii depremzede arkadaşlara da değinelim. Deprem bölgesindeki arkadaşlar için bu geçerli değil. Onlar sıralamalarını yukarıdan yapabilirler. Çünkü kendi aralarında kendi kontenjanıyla değerlendirilecekler. Bence yukarıdan tercihler yakalayabilirler. Tabii değişebilir bu. Çukurova ne kadar düşer bilmiyorum ama işte Adıyaman, Urfa, Dicle oralardaki deprem kontenjanları birazcık yukarıdan alacaktır. Mesela sıralamanız yirmi beş bindir. Atıyorum Dicle yirmi binle kapatmıştır. Yazabilirsiniz, gelebilir. Hani tabii tıp olduğu için çok öyle yirmi bin sıralar aşağılara gitme durumu yok ama yine bir iki bin, bin gibi mutlaka aşağıdan alacaktır diye düşünüyorum. Deprem bölgesindeki arkadaşlar mutlaka puanların üstünden tercihler yapsınlar. Zaten bunu genel videomda da söylemiştim. Tıp fakülteleriyle ilgili fikrim bu şekilde. Hatta şunu da ekleyelim tıp fakültelerine. Özel tıp yazacak arkadaşlar gönül rahatlığıyla yazabilir. Oralarda zaten Büyük şehirlerde var zaten bu özel tıplar genellikle. Çoğunun kontenjanı dolmamış. Hani ben yine dolacağını düşünmüyorum. O tercih yapacak arkadaşlar rahat bir şekilde yapabilir. Ülkedeki ekonomik durum ve üniversite fiyatlarının ciddi artması, insanların da önünü görememesi birazcık özel tıptan da kaçıracaktır öğrenciyi. Yani en, en azından yüzde ellisinde kalacaktır. Hani paralı, paralıların puanının ben düşeceğini e, düşünüyorum. Eğer öyle bir tercih yapacak arkadaşlar varsa gönül rahatlığıyla yapabilir. Bunu da ek bilgi olarak söyleyeyim. Geçelim diş hekimliğine. Şimdi diş hekimliklerinin puanı da geçen sene, hatta yaklaşık olarak üç dört yıldır düşüyor. E, belli başlı büyük şehirdeki diş hekimlikleri hariç özellikle Anadolu'daki diş hekimliklerinin puanı hep düşerek dört bin, beş bin, altı bin, yer yer yedi bin gibi düşmeler yaşadık. Bu yıl bu düşüş devam edecek mi? Diş hekimliğinde şöyle bir durum var. Yeni açılan devlette diş hekimliği bir tek Batman'da var. Onun dışında herhangi bir yeni diş hekimliği açılmamış. Kontenjan değişimi mutlaka azalması artması olmuştur. Ama ekstra bir diş kontenjanı yok. Tıp kontenjanı da yok. Çünkü tıp diş diye gidiyordu öğrenci. Bir kere bu dişteki düşüşlerin önünü birazcık kesecektir. E, diş hekimliklerinde düşüş bence bir tık daha devam edebilir. Belli noktalarda aynı kalacaktır. Belli noktalarda da yükselecektir. Yani büyük şehirlerdeki diş hekimlikleri bence ya aynı kalıp ya yükselecek. Anadolu'dakiler bir tık daha düşebilir veya aynı kalabilir ama geçen seneki gibi korkunç düşüşler beklemeyin. Yani mesela geçen sene kırk üç binle falan kapatmış devlet galiba. elli bine gider mi? Yani birkaç şehirde belki gider ama genel konjonktüre baktığım zaman hani max sanki kırk beşe iner gibi gözlemliyorum ben. İnsanlar yine böyle sağlığa dönmüş durumda. Hani tıp ve dişçilik gibi tercihler yapmaya çalışıyor öğrenciler. Ya diş hekimliği sıralamalarının ben biraz daha düşeceğini düşünüyorum. Özellikle Anadolu'da. Büyük şehirlerde çok düşeceğine inanmıyorum. Büyük ihtimalle yerinde sayar veya yükselir. Ama Anadolu'daki diş hekimliklerinde bir düşüş olabilir. Yine buradaki depremde de arkadaşlar diş hekimliği sıralamalarına puanlarının beş bin sıra üstünden, hatta on bin belki farazi olur ama en azından beş bin sıra üstünden başlayın. Gelme ihtimali yüksek. Kendi aranızda yarışacaksınız ama galiba deprem bölgesinde çok da diş hekimliği yok. Dolayısıyla çok dişi etkileyen bir deprem durumu olmayabilir bilginize. Eczacılıkla ilgili de şöyle, eczacılık hani genelde hani puanı hep düşerek gidiyor. En iyileri otuz binden başlıyor zaten. O bantlardan başlıyor. İşte o da özeller galiba. Medipol, Acıbadem olabilir. Devlette galiba İstanbul ve Hacettepe otuz dört bin, otuz üç bin o bantlardan başlıyor. altmış binlere kadar iniyor diye biliyorum. Yine bir düşüş olacaktır ama çok fazla zaten eczacılık fakültesi yok. Eczacılık fakültesindeki düşüşler devam edecektir. Yani yeni açılan kontenjan olsa da olmasa da bin iki bin sıra geriye gidecektir. Büyük şehirler düşmeyebilir arkadaşlar. Büyük şehirlerdeki sıralamalar benzer kalabilir. Hatta biraz yükselebilir. Ama Anadolu'dakiler bir tık böyle daha aşağı gidecek. Eczacılık fakültesi sıralamaları içinde görüşüm bu şekilde. Umarım videonun faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın. Serhat Hocanız.